Türk siyasetinin önemli isimlerinden Necmettin Erbakan'ın yüz bin tank, yüz bin uçak yapacağız sözüne o dönemdeki hükümet ortağı Bülent Ecevit'in yaptık diyelim, yüz bin uçağı pilotu nasıl bulacağız diye sorduğunu bilirsiniz. Peki Erbakan'ın verdiği o efsane cevabı duymuş muydunuz?
Dedim Sayın Erbakan nasıl bu demeci verirsiniz? Biz nasıl yapacağız yüz bin tank, yüz bin uçak? Niye yapalım? yüz bin uçak yaptık diyelim, yüz bin uçağı pilotu nasıl bulacağız? Sayın Erbakan dedi ki, efendim siyasette böyle sözler temenni manasında söylenir dedi. Ve bu temenniler dolayısıyla temennilerin ciddiye alınması, hayaller üzerine dünyalar kurulması dolayısıyla tabii bazı sıkıntılarımız e, oldu. Ciddi sıkıntılarımız oldu.